Cezilen cemilen daim daim ve la havle ve la kuvvete illa billah. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve tabi'in lehum bi ihsan ila yevmiddin. Rıdvanullahi teala aleyhim ecma'in. Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim, Ya Rabbi, acizane senin rızan için iş okumuş olduğu Yasin-i Şerif ve diğer sürecine hasılan evvelen bize Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz mübarek Hazreti Pak ruhu şeriflerine hediye ediyoruz. Dergâh uliyetine kabul ve karin eyle ya Rabbi. Onlara hasıl olan sevabı cemi peygamber aleyhisselam ve Resulü fi kamalin zelebedin emennân efendi ervah tayyibelerin âlâ zevacımda ashab-ı ve zeriften ervah tayyibelerin ayrı ayrı hediye ediyoruz. Haberdar eyle. Müçtehidin, müfessirin, muhaddisin, fukaha, kuratun, ve cümle hamile Kur'an ervahını ayrı ayrı hediye ediyoruz. Haberdar eyle. Amin kullarından bir cümle ahirete irtikal eden analarımızdan, babalarımızdan, arvah, ecdad, akrabalar, komşu ve yaranlar ahirete irtikal edenler her ervahını ayrı ayrı hediye ediyoruz. Haberdar eyle. Sevgili meşayihimiz ve sertûn meşayih müntesiplerin de ervahını ayrı ayrı hediye ediyoruz. Haberdar eyle. Hususiyetle ya burada yatan Akbaba Sultan Hazretleri'nin ruhu şerifine hediye ediyoruz. Haberdar eyle. Hususiyetle bizleri yetiştiren sevgili Mürşid Efendi Hazretleri Kutlu'nun ruhu şerifine hediye ediyoruz. Haberdar eyle.
Amin.
Ya Erhamer Rahim, ya Hayran Nasım, Ya Rabbi sana yayınımızı açtık, yalvarıyoruz. Şaban Şerif ayında Ya Rabbi bizleri Recep-i Şerif'in şikayetinden emin eyle, şefaatine nail eyle, Ramazan-ı Şerif'e hayırla kavuşmayı nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alem ya Hayran Nasım, Ya Rabbi ashab-ı kiramın senin dostlarını Ya Rabbi bu ayları kavuştuğunda nasıl seviniyor, nasıl mutlu oluyor, nasıl ibadet geçiriyorlar, bize de onu nasip eyle.
Amin.
Her türlü Ya Rabbi şerlerden, fitnelerden, Ya Rabbi razı olmadığın amellerden insan bizleri muhafaza eyle.
Amin.
Ya Rabbi son nefesimizi Ya Rabbi bu anmış gibi bilip Ya Rabbi senin rızan için çalışmayı nasip eyle.
Amin.
Gafletten, tembellikten Ya Rabbi bizleri koru, muhafaza eyle.
Amin.
Bizlere bırakılan vazifeleri ki bunlar Ya Rabbi namazlarımızı, Kur'anlarımız, ibadetlerimiz, tarikat derslerimiz, Ya Rabbi murakabelerimiz ve bütün ev yani çalışmalarımız hepsini ahiret saadeti için kıymet, nimet bilmeyi nasip eyle.
Amin.
Ya Rahman Rahim. Ya bunları yaparken de gücenmekten, üşenmekten Ya Rabbi sen bizleri muhafaza eyle.
Amin.
Ya Rahman Rahim ve ya Hayran Nasim. Ya Rabbi sana yalvarırız. İslam alemine, Müslümanlara yardım eyle.
Amin.
Bizleri İslam alemi Müslümanların hadimi, hizmetçisi, hamile eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alem ve ya Hayran İslam'a, Müslümanlara, bütün senin ya razı olduğun işlere yardım edenlere yardım eyle.
Amin.
Maddi manevi yardım eyle.
Amin.
Sen maddi manevi bizleri teyit eyle. Ya Rabbi tenkit edenlerden bizi muhafaza eyle.
Amin.
Levmete laim ayetin sırrınca Ya Rabbi kimsenin kınamasına bakmadan dini ve İslam için çalışmayı bizlere nasip eyle.
Amin.
İşte burada yatan Sultan Hazretleri, Akbaba Sultan Hazretleri gibi Ya Rabbi senin razı olduğun bir ahirete gelmeyi nasip eyle.
Amin.
Bu dostların şefaatlerine bizlere nail eyle.
Amin.
Bu dostların hatırını bizlere Ya Rabbi razı olmadığını her türlü çirkin işlerden, fuhşiyattan muhafaza eyle. Kulluğun Ya Rabbi fena fillah, beka billah makamlarının tüm sırlarına vakıf olaraktan lezzetine ermeyi nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi ahirete geldiğimiz zaman pişman olacağımız, kaybedeceğimiz işler yapmaktan bizi muhafaza eyle. Öyle işleri sevmekten bizi koru, muhafaza eyle.